Merhaba arkadaşlar, yirmi bir Ağustos Pazar gece Amerika Saratoga yarışlarında dokuz koşulu bir program var. İkinci altılı Ganyan'da dördüncü koşuyla saat yirmi bir kırk altıda başlayacak. Hepinize bol şanslar diliyorum. E, dördüncü koşu satış koşusu, e, satış koşusu bin iki yüz metre kum pistte. Safkanların satış fiyatları da <clears throat> on altı bin dolar. Benim bugün iki tane tekim var şablonumda. Üçüncü ve e, altıncı ayaklarda. Birinci koşuda dört at yazdım şablonuma. İlki dört numaralı Art Hurrain Kendrick Carmouche ile. Sonra üç numaralı El Segundo Tyler Gaffalione idaresinde. yedi numaralı Icon e, Ricardo Santana idaresinde ve son olarak Luis Saez idaresindeki sekiz numaralı Nature Boy. E, şu ana kadar otuz dokuz handikap aldı. Biraz istikrarsız bir safkan. beş yarış koşup bir birincilik diğerinde tabela yapmadı diğerlerinde. İlginç bir at ama Luis Saez tercih etti. Binmek lazım ki biliyorsunuz Amerika Saratoga'da bu sezon en fazla yarış kazanan e, jokeyler Irad Ortiz Junior en başta, sonra Luis Saez ve e, Joel Rosario diye e, liste bu şekilde. Dolayısıyla onların üstüne de yarışı kurabiliriz. Irad Ortiz olsun, Luis Saez olsun. Bunların üstüne de kurulabilir. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı için dört, üç, yedi ve sekiz diyorum arkadaşlar. İkinci ayağa geldiğimizde ise bin sekiz yüz metre çim pistte yine satış koşusu. on beş at yarışa kayıtlı olsa da burada on bir at koşabilecek. on iki, on üç, on dört ve on beş yedekte <clears throat> en az dört at çıkacak buradan. Ee, ve burada e, Krakow ekürüsünün safkanları var. Kantarmacı ekürüsüne ait bir numara ve on beş numara Kantarmacı ekürüsünün e, safkanları, dediğim gibi on beş yedekte. Ve bire baktığımızda da e, Kantarmacı ekürüsüyle ilk kez koşacak bir safkan. E, sonra iki numarada Mertkan Kantarmacı'nın antrenör ettiği bir safkan. iki numaralı Attentive. E, buradaki şanslı gördüğüm e, safkanlar ise dört tane var. İlki e, sekiz numaralı Tiberus e, Merculus olacak. Benim buradaki favorim. Sonra üç numaralı e, Devamani, Avrupa orijinli bir diğer safkan. E, iki numaralı Attentive ve bir numarayı da e, ilk kez koşacak. E, şanslı görüyorum. Bir sürpriz yapabilir. E, muhtemelen sürpriz çıkacak. E, bir numaralı Reux. Yazmanızı öneririm. sekiz, üç, iki ve bir buradaki sıralamam arkadaşlar.
Altıncı koşu ikinci altılı ganyanın da üçüncü ayağında iki yaşlı İngiliz tayları, dişi İngiliz tayları bin üç yüz metre kum pistte koşacakları maiden koşu. Koşan üç tay var. Ee, diğerleri ilk kez koşacak. Ee, bu yarışta ko- koşan taylara baktığımızda özellikle beş numaraya baktığımızda e, bu pistte bin iki yüz metre koştu. yetmiş üç yirmi yaptı. İkinci e, olduğu yarışta. yedi numaralı Godolphin'in safkanına baktığımızda <clears throat> yine bu pistte bin yüz metre koştu. altmış beş sıfır bir ile ikinci oldu. Yani beşte kıyasladığımızda altmış beş sıfır bire altı, altı buçuk koyduğumuzda yetmiş bir, bilemediniz yetmiş iki saniye yapıyor. beş numara abi yetmiş üç yirmi yaptı. Dolayısıyla ben yedi numaraya daha iyi bir performans gösterdiğini düşünüyorum. Ki oldukça zor bir koşu. Yani tek tek bütün atlara baktım, fiyatlarına, antrenörlerine, çalışmalarına vesaire. Çok yüksek maliyetli taylar var. beş numara yedi yüz elli bin dolarlık bir safkan. dokuz numara dört yüz elli bin dolarlık bir safkan. Antrenörlere baktığımızda hep iyi antrenörler var. Oldukça zor bir koşu ama yine de program üstüne üstüne baktığımda en fazla tuttuğum atlardan biri burada yedi numaralı e, Sipel Terini oldu. Dolayısıyla ben şablonuma tek yazdım. E, Junior Alvarado idaresindeki yedi numaralı Sipel Terini ki güncel bahislere baktığımda aslında beş numara biraz daha önde yediden. E, bilemiyorum, ben yedinin kazanmasını bekliyorum. Zor bir koşu yani, illa da yedi ve beş değil. Burada koşmamış tayların da ganyanları çok düşük. sekiz numara olsun, iki numara olsun. Gunrunner temsilcisi dün yine ilk kez koşan bir Gunrunner temsilcisi gelmişti ve çok rahat kazanmıştı. E, zor bir yarış. Ben yediyi tercih ettim. E, yedi numara tek diyorum altıncı koşu için. yedinci koşu iki bin dört yüz metre çim pisti opsiyonel satış koşusu. Burada on numaralı safkan yedekte. En az bir at çıkacak. Yukarıdan at çıkmaz ise on numara yarışa katılamayacak. Oldukça zor bir yarış. Özellikle bu yarışta ve diğerin dokuz sekizinci koşuda sürpriz olabilir. Ben çok fazla at yazdım şablonuma. Son ayağı da tek bıraktım. Buradaki önceliğim e, Galileo temsilcisi Avrupa orijinli üç numaralı Baltus e, önceliğim olacak ki son iki yarışını kazandı. E, bu sene ilk koştuğu koşuda da ikinci ayrılmıştı. Sonra e, dört numaralı e, Tide of the Sea. Tabi üç numara e, koştuğu koşulara baktığımızda e, rakiplerine göre daha düşük ikramiyeli yarışlar e, kazandı. Rakipleri daha yüksek ikramiyeli koşularda koştu. Onun için zor. dört numaralı e, Tide of the Sea, yedi numaralı Running Spirit, iki numaralı Founder, beş numaralı Kinonos ve altı numaralı e, A Journey to Freedom. E, benim sizlere ayırmadan yazın diyeceğim safkanlar üç, dört, yedi, iki, beş, altı. Yani ikiden yediye kadar olmuş oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ee, yine de zor bir koşu. Ee, yani sekiz numaranın bile son yarışını ölçü almıyorum. Ee, Kendi Karmuş da çıkıp bitirebilir. Zor bir yarış. Ee, dediğim gibi sekizinci koşuya geçiyorum arkadaşlar. sekizinci koşu bin iki yüz metre mesafede kum pistte dişilere ait bir koşu. sekiz kısrak yarışa kayıtlı. Yine dediğim gibi burada da sürpriz olabilir ve performanslarına baktığımda e, birbirlerine çok yakınlar. beş numara yüz elli beş gündür koşmuyor olsa da onun da son hazırlıkları, bu pistteki son hazırlıkları çok iyi. E, çok fazla tuttuğum bir safkan. Sıralamam şöyle olacak. Ben hepsini yazdım burada. dört numaralı Chule Rose önceliğim. Sonra sekiz numaralı Baba, beş numaralı Exceltris, iki numaralı e, Rippling, bir numaralı Ravens in Time, üç numaralı Evesum Indra, yedi numara ve altı numara deyip burayı ben haşlamış oluyorum. dört, sekiz, beş, iki, bir, üç, yedi ve altı. Amerika Saratoga'da son koşu sıfır sıfır otuz beşte koşulacak. E, dişilere ait Stakes koşu Bolton Landing Stakes bin yüz metre çim pistte iki ve üç numaralı e, taylar ekürü olarak yarışa katılıyor. Ve tek olarak önereceğim e, safkanda ta, e, ekürüler olacak. iki numaralı Love Rings Irad Ortiz Junior'la ilk koşusunu Keeneland'da e, kazandıktan sonra e, İngiltere Ascot'a gitti. Grup iki koşuda yine Irad Ortiz Junior'la koşmuştu Ascot'ta. E, dördüncü kaldı o yarışta. Buradaki rakibi beş numarayla da birlikte koştu. beş numara yirmi bir hatta on sekizinci olurken iki numara dördüncü olmuştu ki ekürüsü de e, şanslı. Bir kere koştu Indianapolis'te. E, iyi bir dereceyle kazandı. Birincilik yaptı. Ekürü avantajı da var. Bugün için bu yarışı kazanmasını bekliyorum. E, banko diyorum iki numaralı Love Racing için. E, bahis için önereceğim iki safkan var. dokuz numaralı Sweet Harmony ve on numaralı e, Motown e, Mişef. Bahis için ki burada bakıyorum üçlü bahis var. Plus ikili var. İkili var. E, altılı için ekürüler iki numara tek. E, bahis için de dokuz ve on diyerek değerlendirmelerimi bitiriyorum. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere diyorum.